Merhaba arkadaşlar. A1 A2 seviyesinden başlayacağız. A1 A2 seviyesinde kelimeler kesinlikle collocations, yani yan yana olarak ezberlenilmesi, ezberlemek demiyorum, tekrar edilmesi gerekiyor. Ezber işi kendiliğinden oluyor zaten, aklınızda kalıyor. Evet, sözcükleri bir kombinasyon halinde öğrenmeniz gerekiyor. Aynı ilgide olan kelimeleri bir arada kullanmanız gerekiyor. Bir şey aklınıza gelince öbürünü düşünmelisiniz. Eş anlamları kullanın. Yani onları ben hepsinin örneği aşağıda var, göreceksiniz. Onları sık sık kullanın. Günlük hayatınızda artık ağzınıza pelesenk etseniz iyi olur. Bunun bütün en büyük ipucu bu öğrenmenin ve konuşmanın, her şeyi öğrenmenin ve dile adapte olmanın, dili baştan sona öğrenmenin, çok hızlı bir şekilde öğrenmenin en önemli %80'lik kısmını oluşturan en büyük ipucu bilgi, onları kullan. Şimdi ben aşağıda kelimeleri vereceğim. Sen de onları kullan. Günlük hayatına artık sok. Bir sebep bul, onları günlük hayatında kullan. Ben Instagram adresimden de takip edin. Kelimeleri artık orada paylaşmaya başlayacağım. Bu benim kişisel hesabım. Oradan Atasoy Tayyar hesabından Instagram'dan beni takip edin. Burada gördüğünüz kelimeleri ve daha fazlasını oradan paylaşacağım. Kelime öğrenmeniz için daha nice projelerim var. Onları göreceksiniz. Çalışmalarımın ücretsiz olduğunu da söyleyeyim. Bazen arkadaşlar aklında bir şüphe olabiliyor. Peki kelime öğrenimine geçelim. Go kelimesi en çok herkesin bildiği bir kelimedir. Git, gitmek olarak sözlükten buluyorsunuz. Ama bu böyle ezberlenmez. Bu çok saçma bir şey. Arkadaşlar, İngilizcenin A1 A2 seviyesinde kelimeler tek başına olmuyor zaten. Siz o kadar kelime öğrenin ki 10.000 tane kelime öğrenin ki 2-3 bin kelime sizin konuşmanız için yetiyor. 10.000 20.000 tane kelime öğrenin. Gidin İngiltere'de bir gün yaşayın, ne dediklerini anlamazsınız. Çünkü bu kelimeler böyle ezberlenmesi veya böyle görülmesi gerekiyor. Ezbere karşıyım, böyle görülmesi ve kullanılması gerekiyor. Go to work. İşe gitmek derken to ile birlikte go to work, go to school, go to hospital dersiniz. Evet, to e a anlamına geliyor burada. İşe e. İşe gitmek. Go downtown. Downtown derken to kullanmıyorsunuz. Home derken de to kullanmıyorsunuz. Abroad'da derken to kullanmıyorsunuz. Evet, I go downtown. Çarşıya gidiyorum. Do you want something? Bir şey ister misin? Evet, I go home. Eve gidiyorum. It's late. Geç oldu. I go home. Home'un başında da to kullanmayın. Go abroad. Go abroad, abroad once a year. Yılda bir kez yurt dışına çıkarım. Go abroad. Yurt dışına çıkmak kısmını yazmamışım. Onu size ekleyeyim. Go bald. Bald kel demektir. Bak, go bald kel gitmek. Yani kelleşmek. Biz de gitmek kelimesini kullanıyoruz aslında. Ölmek anlamında mesela mırt gitti diyoruz. Hatırlayın.
Go crazy, çılgın gitmek, yani çıldırmak anlamına geliyor. Go bankrupt, iflas, iflas etmek. Go back. Evet, go on picnic veya go on a holiday. İster go on picnic'e yaparsınız, go on holiday yaparsınız. Pikniğe çıkarsınız. Mayıs ayı geldi ama bugünlerde çıkamayacaksınız. Holiday de maalesef yok. Go on holiday de yapamayacaksınız. Evet, you don't go on holiday, you don't go on a picnic. Go down the stairs, merdivenlerden aşağı inmek. Go up the stairs, merdivenlerden yukarı çıkmak. Go by train, go by tram, go by bus, go by car, go by plane. Bir araç ile gitmek derken go ile gidiyor diyorsunuz. O doğal da ardından by kullanıyorsunuz. İle anlamında by'ı kullanıyorsunuz. İle anlamında İngilizce'de çok kelime var. Bu ilelerden araç ile dediğiniz zaman by kullanacağınızı buradan görün. Şimdi have kelimesine geçelim. Sahip olmak. Diğer yukarıdaki go için söylediğim aynı şeyler burada geçerli. To have de olsun, to have veya having fark etmez. Have'in farklı anlamları olacaktır. Have a car, I have two brothers. İki kardeşim var bu anlamda sahip olmak anlamında. I have got two brothers veya I have two brothers diyebilirsiniz. I have a shower, I have a bath. Duş alırım, banyo yaparım derken take a shower, take a bath anlamında almak olarak kullanıldı bu kez. Have kelimesi. I have breakfast, I have lunch, I have dinner. Evet. Kahvaltı, öğlen yemeği ve akşam yemeği yemek anlamında yerim diyorsunuz. Eat'le de kullanabilirsiniz. Burada eat anlamında. Eş anlamlarda veriyorum. Dikkat edin. Evet. İçmek anlamına da geliyor. I have coffee, I have tea, milk, I have a glass of wine, bir bardak şarap gibi. Drink anlamına geliyor. Drink kullanmak yerine I have coffee derler yani. I am having coffee. Kahve içiyorum. Ama siz drink öğrenmişsinizdir İngiltere'ye gittiğinizde duyamazsınız belki de. A headache, baş ağrısı mesela. Baş ağrısına sahip olmak. A throat ache, boğaz ağrısı. Cold, soğuk. The flu demek ki get sick anlamında, hasta olmak anlamında have'i kullanırsınız. Başım ağrıyor. I have a headache dersiniz. I have a throat ache. Boğazım ağrıyor. I have a cold, soğuk almışım. I have the flu, grip, nezle olmuşum dersiniz. Evet, fun, I have fun, good day, good time kullandığınızda zaman geçirmek anlamı spend ile eş anlamlı oluyor bir kez de bakın. Yani spend'de öğrenirsiniz ama gidersiniz gün geçirmek için iyi gün geçirmek, iyi zaman geçirmek anlamında spend good time duymazsınız. Have good time duyarsınız ve anlamazsınız. İşte demek istediğim şey A1 seviyede böyle öğrenmeniz gerekiyor. Yani collocations veya word combination'larla öğrenmeniz gerekiyor. Onu merak etmeyin, halledeceğim ben. Ve have başka nasıl kullanılabilir? Haircut, saç kestirmek, shave, tıraş olmak anlamında da kullanılır. I have a haircut, I have a shave, tıraş oldum, saç kestirdim demiş olursunuz. Cut anlamında kullanılır. Siz take a shower, yukarıda have a shower'dan vaktinde demiştik zaten. Wash anlamına geliyor, yıkamak anlamına geliyor. Take a medicine, swallow, yutmak anlamına geliyor. İlaç içmek, ilaç almak. Take a chance, risk almak, chance, şans almak veya şansını denemek. Bu risk almak anlamında.
Evet. Take a bite. Yemek, ısırmak anlamına geliyor. Bu ısırık almak. Eat. Take a seat. Oturmak, sit anlamına. Take time, zaman almak. Bunu örnek verdim. It takes me an hour to fall asleep. Uykuya geçmem bir saat zaman alıyor. İşte gördüğünüz gibi bunları kullanacaksınız. Take a decision, bir karar almak. Decide anlamına geliyor. Take a break, mola vermek. Rest, dinlenmek anlamına geliyor. Take a selfie, photograph, fotoğraf çekmek, selfie çekmek anlamına geliyor. Take class, ders almak, derse katılmak, derse girmek, attend anlamındaki bir fiilin kullanımıdır. Take it seriously, ciddiye almak, mind, ciddiye almak, önemsemek ile eş anlamdır. Ancak bu sol taraftaki, sağ taraftaki sarıları kullanmak yerine daha çok sol taraftakileri kullanırlar A1, A2 seviyede. O yüzden bunları böyle bolca kullanın. Ben de cümlelerim içerisinde bundan sonra derslerimde kullanacağım. Siz de bunları sık sık duyacaksınız ama burada da siz benden duyduklarınızı tekrar edin. Daha sonra da tekrar edin. Instagram'a girerek bunları karşınıza alın ve tekrar edin. Take offense, bunda gücenmek, at ile kullanılır. Bir şeye gücenmek diye. Resent anlamındaki bir fiilin A1, A2 seviyesinde günlük hayatta kullanıldığı şekildir. Zoruna gitmek, gücenmek fiilidir. Evet, kelimeleri word kombinasyon, kelime kombinasyonları yapıp ilgili kelimeleri bir arada duymanız, görmeniz daha çok akılda kalıcı olacaktır. Economy, money. Ekonomi ve para. Mesela borrow money, para borç almak, lend money, para borç vermek. Parayla ilgili kelimeler öğrenelim. Cash, Türkçe'de kullanıyoruz, nakit demek. Credit card, Türkçe'de kullanıyoruz. Cash card, bankamatik kartı. In installments, taksitle ödeme işleri yapınca in installments diyorsunuz. Currency, döviz, para birimi. What is your national currency? Ulusal para biriminiz nedir? It's lira. Evet, coin, bozuk para. Note, kağıt para veya banknote olarak duyuyoruz daha çok. Banknote diye de Türkiye'de söyleniyor. Change money, para bozdurmak. I want to change money. Have you got two tens? İki tane onluğun var mı? Withdraw money from ATM. ATM'den para çekmek. Withdraw'la para çekmek olarak kullanıyorsunuz. Evet, ancak çekmek kelimesi çok farklı kelimelerde var. Take out da kullanabilirsiniz. Bunu take out yerine de geçiyor ama şu an burada gördüğünüzü tanıyın. Get into debt. Burada i harfinin fazladan yazıyorsun. Debt değil. Sadece debt. Debt diye doku, B'yi de okumayacaksınız. Debt. Get into debt. Borca girmek. Pay the bills. Faturaları ödemek. Pay the bills. Faturaları ödemek. In cash. Nakit ödemek. Bakın in ile söyleniyor. Nakit ile ödemek. By credit card. Kredi kart ile ödemek. In installments. Taksit ile ödemek. Bakın taksit derken ile anlamına in geliyor. Credit card derken by geliyor. Cash derken in ile anlamına geliyor.
Evet arkadaşlar, şimdi dersimiz biterken daha devamı olacak. Şunları da söyleyeyim. Yardımıma ihtiyacınız var olduğunu bilmem yeterli. Sürekli faydalanmak derslerimden, derslerinde başarılı olmak, en fazla verim almak, yürüyen sözlük gibi olmak, akıcı konuşmak, harika yorumcu olmak, sınav kazanmak, işinde başarılı olmak istiyorsan alt sağ tarafta abone ol yazısına tıkladıktan sonra bildirimleri açmayı unutma. Atasoy Tayyar Instagram adresinden de takip etmeyi unutma. Bereketli dakikalar, hayırlı günler diliyorum.